Arkadaşlar, yağmurlu bir Torino gecesinden hepinize selamlar. Şimdi öncelikle bu videoyu 15-16 Şubat tarihlerinde Matematik Analiz 1 sınavına girecek bütün arkadaşlarınıza gönderin. Çünkü 15-16 Şubat öncesinde bu video hepinizin sınavda kaderini değiştirecek. 15-16 Şubat'taki sınava çok fazla Türk öğrenci giriyor arkadaşlar. Biz de Torino'daki en büyük öğrenci topluluğu olarak, Ada Edu topluluğu olarak Türk öğrenciler için bir ders düzenleyeceğiz. Matematik analiz sınavı öncesi. Peki bu dersi kim anlatacak arkadaşlar? Bu dersi anlatacak kişi zaten Polito'daki bütün Türk öğrencilerin tanıdığı, matematik konusunda Polito'daki ve <laughs> hatta bütün üniversitelerdeki birçok matematik profesöründen bile daha bilgili olan bir arkadaşımız. Zaten birçoğunuz da tanıyor. Tanıyanlar yorumlara bıraksınlar veya tahminlerinizi yorumlara bırakın. Doğru tahmin eden herkese Ada Edu'dan ücretsiz ders vereceğiz. Yine sınava yönelik. Bu derse katılmak için arkadaşlar bu videonun yorum kısmına Polito'daki 3 tane arkadaşınızı etiketleyerek bu derse katılabilirsiniz. Onun haricinde dersi kimin verdiğini doğru tahmin edenlere yorumlarda ekstra olarak bu dersin haricinde Ada Edu'dan ücretsiz ders kazanacaklar bu arkadaşlarımız. Doğru tahmin eden herkes kazanacak bu arada. Onu da yorumlara ekleyebilirsiniz. Tahmininizi bırakabilirsiniz. 15-16 Şubat'ta sınava girecek, matematik sınavına girecek, matematik analiz 2 sınavına girecek arkadaşlarınıza bu videoyu göndermeyi unutmayın. 14 Şubat'ta siz sevgili öğrencilerimize Sevgililer Günü hediyesi olarak bu dersi yapacağız. Son olarak Ada Edu olarak Torino'daki, İtalya'daki bütün Türk öğrencilerin her zaman yanındayız, destekçisiyiz. Bu önemli dönemde 15-16 Şubat'ta herkesin birinci sınıfta Polito'da en zorlandığı ders olan matematik analiz sınavında da yine sizlerin yanında Ada Edu var arkadaşlar. Her zaman destekçiniz olmaya ve yanınızda olmaya, sizin arkanızda size destek olmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşürüz.